Çok şükür abi. Her şey güzel mi?
Merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Bartın'ımızı Ensar ve Muhacir kardeşliğin.
Yüz binlerce kişinin sığındığı Suriye'de mülteci kamplarında gıda sıkıntısı baş gösterdi. İ H H İnsani Yardım Vakfı çalışmaları kapsamında muhtaçlar için ekmek ihtiyaçlarını karşılamak adına bölgede yaklaşık günlük yüz yetmiş bin adet ekmek üretiliyor. Bu fırınların un ihtiyaçlarının karşılanması yardımsever vatandaşlarımız tarafından gönderilen imkanlarla sağlanmaktadır. Ülkemizin her bir köşesinde vakfımız tarafından acil una ihtiyaç var sloganıyla başlatılan kampanyaya elimizden de destek vermek amacı ile bu organizasyonu düzenledik. Yardımlar Kilis ve Hatay, Reyhanlı'da bulunan İ H H Koordinasyon Ofisleri aracılığı ile Suriye halkına ulaştırılmaktadır. Bartınlı hayırsever vatandaşlarımızın katkılarıyla bugün buradan hareket etmekte olan tır, İ H H İnsani Yardım Vakfımızın Reyhanlı'daki görevlilerine teslim edilmek üzere yirmi beş ton unu yolcu ediyoruz.